Ulan bu ne ya? Fakirlikten ölüyorum resmen. Allah'ım ya Rabbim, burada yaşamaktan da bıktım. Artık birazcık para biriktirme zamanı. Of, hiç gelen giden de yok ki ya. Bu ne ya? Bu nasıl bir şey? Oo, sizler de geldiniz. Hoş geldiniz deadpies ailesi. Sizler de beğenmeyi kanalımı durmayın. Hadi bakalım hızlı olun. Abone olun. Ve videoyu da beğenin arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir T L paramız var ya. Bu nedir abi? Burada resmen böyle fakirlikten geberip gideceğim abi ya. Suyum bile kalmadı arkadaşlar. Bir şişe suyum kaldı. Of of. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim diyeceğim de hiçbir tane bile müşteri yok arkadaşlar. Müşteri demeye de bakmayın yani, ben dilenciyim abi. Arkadaşlar şu anda her bir like bir T L. Hadi bakalım kaç kişi like atacak ve ne kadar paramız olacak. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun, like'lara abanın. Artık buradan biri geçsin ya. Bir tane bile biri geçmiyor. Ah abi abi az çok deme, boş geçme, ne olur kurban olayım.
He, dilenci mi? Ulan al bakalım dilenci, sana ben bir para vereceğim. Al bu paraları harca.
Ha, abi Allah senden razı olsun. Güle güle. Vay arkadaşlar şu paralara bakın. beş T L oldu iki tane hem de. Ulan var ya, Allah razı olsun arkadaşlar ya. Of ya of. Ulan var ya, biraz daha para lazım bana. Biraz daha para lazım. Ah abi abi ne olur az çok deme, boş geçme ne olur, yalvarırım. Dilenciye sadaka.
Ulan sen dilenci misin? <laughs> Ulan ne kadar komik lan. <laughs> Al lan hadi al enayi. <laughs>
Lan lan gülme oğlum. Lan gel lan buraya. Ağzını burnunu kıracağım senin, gel buraya. Arkadaşlar kaçıyor. Ulan lan seni bir yakalasaydım var ya. Dalga geçmeyi ben sana gösterirdim. Ulan neyse arkadaşlar, yirmi beş kuruş dalga mı geçiyor bu adam ya? Ne yapayım lan ben yirmi beş kuruşu çöpe atayım gitsin abi. yirmi beş kuruş ne işe yarar ki? Ya da neyse alayım ben en iyisi bunu çöpten. Tamam arkadaşlar, bari şöyle oturalım. Müşteri bekleyelim. Artık benim bir iş bulup çalışmam gerekiyor. Böyle olmaz. Of arkadaşlar, vallahi bu fakirlik fazla ya. Buraya bir tane şöyle gördüğünüz gibi boş bir kap koyacağım arkadaşlar. Tamamdır. Buraya tabelayı yazalım. Ee, az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Lütfen para atın diye. Ee, tamamdır arkadaşlar. on numara bir yazı da yazdık buraya. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim, lütfen para atın. Abicim Allah ne muradınız varsa versin ya. Hiç kimse de yok, gelen giden de yok. Allah Allah ya. Nerede? Aha, aha vallahi biri geliyor. Yemin ederim biri geliyor. Arkadaşlar dedeye benziyor bir tane ama bu ne ya böyle? Abi az çok demeyelim, boş geçmeyelim, ne olur kurban olayım.
Lan o merhaba yeğenim. Sen iş arar mısın? İş ister misin bakalım?
İş mi? Abi aramam mı? Görmüyor musun fakirim?
Tamam tamam. Al ben sana yüz T L vereyim.
Ne? yüz T L mi? Aa, abi yüz T L verdi. Abi Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Eyvallah yeğenim eyvallah. Neyse hadi bakalım seni benim bakkalımda çalıştıracağım, tamam mı?
Bakkalda mı? Vallahi çalışırım abi. Hiç sorun değil, her yerde çalışırım. Şu paralarımızı biriktirdiklerimizi şöyle koyalım. Tamamdır. Hadi abi o zaman beni bakkala götür hadi.
Tamam, benim şurada arabam var, ona binelim ve bakkala gidelim. Sen burada beni bekle, ben arabayı alıp geliyorum.
Tamamdır abi, bekliyorum. Allah Allah arkadaşlar yüz T L verdi ya. Dayıya bak be, bana iş bile verdi. Tamam abi, burada benim artık işim kalmamıştır. Bu saatten sonra dilenci değilim. Çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenin. Hadi bakalım, nerede bu adam ya? Aa geliyor. Of arabaya bak, anam anam anam, arabaya bak be. Lan geri geri geliyor bir de, manyağa bak arkadaşlar ya. Hadi bakalım, of Range Rover'a bak. Abi araban da güzelmiş vallahi. Bana da böyle bir şey alamaz mıyız ya?
Oğlum benim gibi çalışman lazım, anladın mı? Gel bakalım şu arabaya hadi.
Tamam abi tamam, geldim, kızma be. Allah hadi abi sür de gidelim, kurban olayım. Range Rover'a bak be. Zengin gibi geziyorum arkadaş.
Tamam tamam hadi fazla şımarma. Bana bak, işte sana güzel kıyafetler de vereceğim. Burası benim bakkalım.
Ha bu sağdaki yer bakkal mı?
Aynen, şuradan şöyle girelim bakalım. Heh, burası da ehliyet kursu.
Ha, hem ehliyet kursu var burada hem de bakkal var he. Vay bakkala bak arkadaşlar, harbiden güzelmiş ya bakkal. Neyse deadpies ailesi. Vallahi bize bakkalı getirdi bu abi de. Harbiden güzelmiş. Vay bakkala bak. Bakkal burası demek he. Harbiden güzelmiş bakkal. Oha limonata makinesi bile var burada. Abi bu bakkalda vallahi ben ne var ne yok hepsini satarım.
Tamam, al bakalım sana kıyafetler de vereyim şöyle yeğenim.
Vay abim benim, Allah senden razı olsun. Vay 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 vay, kıyafetlerimiz de geldi, şunları şöyle giyelim. Abi var ya çok karizma oldum. Tamam abi sen gidebilirsin, bu dükkan bundan sonra bana emanet. Sen hiç merak etme. Ulan var ya felaket para kazandıracağım bize abi.
Tamam yeğenim, hadi bakalım güle güle.
Oh be arkadaşlar, dünya varmış, artık bir bakkalcıyım ya. Bu ne abi, bakkalcı olmak vallahi güzelmiş arkadaş. Arkadaşlar vallahi billahi müşteri bekliyorum ama gelen yok giden yok, anlamadım. Aa vallahi biri geliyor. Aa buyurun beyefendi, hoş geldiniz bakalım.
Abi selamun aleyküm. Ben yirmi kilo havuçla yirmi kilo elma alacaktım ya.
Oo tamam tamam, hemen halledelim beyefendi, hemen halledelim, buyurun. Havuçla arkaya şuradan havuç alalım. Birazcık da elma alalım şöyle. Ee, şöyle altmış dört altmış dört. Şöyle iki altmış dörtlük vermemiz gerekiyor arkadaşlar sanırsam. Tamamdır. Al bakalım şöyle şunları. Tamam mıdır?
Tamam abi tamam. Eyvallah. Borcum ne kadar yahu?
Efendim toplam borcunuz bin lira verseniz yeter.
He tamam abi tamam. Al bakalım sen şunları. Bunların hepsi benden olsun. Al bakalım.
Vay. Oha iki bin dört yüz elli üç lira. Çok sağ ol abi. Allah razı olsun. Buyurun ben sizi kapıya kadar ayırayım. Buyurun efendim. Buyurun buyurun buyurun. İyi günler diliyorum.
İyi günler abicim benim.
Arkadaşlar ne güzel bir işmiş bu, iki bin dört yüz lira kazandık bile ya. Şuraya bir kasa koyalım. Of, kasamız da tamam, şu kasayı açalım ve içine bu parayı koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Yerimize geçelim. Abi akşama kadar ben burada para sayacağım, para para basacağım resmen. Arkadaşlar vallahi billahi müşteri bekle bekle var ya. Olsun ama arkadaşlar güzel para kazandık. iki bin dört yüz elli üç lira paramız var. Aha zengin geldi. Buyurun efendim buyurun. Ne isterdiniz bakalım?
Selamun aleyküm kardeş. Ee, ben muz falan alacaktım ya. Ne varsa alacaktım yani. <laughs>
Ha, hemen söyleyeyim abim ben sana ne var ne yok. Bakayım şöyle, muz var, patates var, havuç mavuç, e, böyle kurabiye falan var.
Kardeşim ben birazcık kurabiye alayım, birazcık muz alayım, birazcık havuç, birazcık elma.
Tamam abi tamam, sen bayağı bir şey istiyorsun anlaşılan ya.
Lan teslim olun, bu bir soygundur. Hey sen zengin adam, paralarını ver çabuk.
Aa, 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 tamam tamam vereceğim, sakin ol.
Eyvah soygun var. Ben bir tuvalete gidip geliyorum. Allah hemen kaç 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 tuvalete geldim. Ne oluyor lan, ne oluyor? Ha, burada sandık var. Aa silah var lan burada. Adamın buraya koyduğu silah demek ki bu. Arkadaşlar tamam, şunun mermisini takalım hemen. Tamamdır, mermiyi takalım hemen. Lan oğlum sen kaldır lan elleri, nasıl yukarı kaldır lan.
Abi dur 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 vururum yoksa bunu.
Ulan ellerini yukarı kaldır dedim. İndir lan silahını. Bu marketi soyamazsın oğlum. Kimseyi soyamazsın buradan, anladın mı?
Abi ta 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 tamam indiriyorum.
Lan oğlum lan bak saldırıyordu arkadaşlar. Vurdum gitti. Tamam efendim, sizi kurtardım, merak etmeyin.
Vay be, Allah senden razı olsun oğlum ya. Vallahi Allah senden razı olsun. Bu paranın hepsini sana vereceğim. Az daha öldürecekti bizi manyak.
Vallahi billahi on beş bin lira mı? Ne?
Bu paranın hepsi senin hakkındır dostum. Ben gidiyorum, kendine dikkat et.
Abi bari bir şey alsaydın.
Yok oğlum yok, gidiyorum.
Vay be arkadaşlar on beş bin T L para kazandım. on sekiz bin yetmiş sekiz lira para oldu. Allah Allah, silahımızı da şuraya koyalım abi, ne olur ne olmaz, soyguncular falan oluyor, Allah korusun yani. Allah Allah, vallahi mükemmel oldu arkadaşlar bu bakkalcılık ama bu işten de çıkmak istiyorum ya. Çok güzel para biriktirdim, kendime yeni bir araba falan almak istiyorum yani, anlayacağınız arkadaşlar. Vallahi efsane olur bence, sizce nasıl olur? Allah Allah, neyse bekleyelim arkadaşlar, müşteri bekleyelim, yapacak bir şey yok. A- abi hoş geldin.
Hoş buldum yeğenim. Ne kadar para kazandın bakalım ha?
Abi vallahi birisi on beş bin T L tip bıraktı bana yani, on beş bin T L bahşiş bıraktı, adamın hayatını kurtardım. Soyguncular falan geldi abi buraya.
Harbiden mi lan? Ulan ben o soyguncuyu iyi biliyorum. Neyse, aferin sana, o bütün para senin olsun evladım.
Gerçekten mi abi? Bütün para benim mi olsun gerçekten?
Evet, sen hak ettin. Bu dükkanı koruyarak hak ettin.
Sağ ol abi de seninle bir şey konuşmak istiyorum. Ben istifa edecektim, farklı bir işe geçmek istiyorum. Zengin olmam gerekiyor abi.
Hmm, seni anlayışla karşılıyorum. Tamam evladım, çıkabilirsin artık işten.
Abi senden Allah razı olsun. Vallahi hayatımı değiştirdin benim. Seni çok seviyorum. Güle güle.
Güle güle evladım, güle güle. Yeni bir müşteri, ay müşteri diyorum. Çalışan bulmak zorunda kalacağım ama olsun.
Abi sen bulursun. Sen adamın dibisin abim benim be. Ben de bir gün bu arabadan alacağım. Göreceksiniz ulan. Arkadaşlar şimdi ben buradan bir ehliyet kursuna yazılacağım. Yani bana birazcık bakın on sekiz bin lira param var. Bu ehliyet kursuna gireceğim arkadaşlar. Ve bir tane ehliyet alırsam kurye olabilirim arkadaşlar. Kendi pizzacı dükkanımı açabilirim yani. Neyse girelim bakalım şuraya. Kolay gelsin. İyi günler diliyorum.
Ha, aleyküm Sinem birader, hoş geldin bakalım.
Hoş buldum abicim. Ben ehliyet kursuna yazılacaktım da ne kadar ücreti?
He, yüz lira versen yeter. Gel bakalım buraya.
Tamam tamam yüz liraya vereyim de geleyim bir saniye ya. Bir sakin olun efendim, Allah Allah. Neyse arkadaşlar şuna şöyle parasını verelim, neyse parası. Şöyle yüz lira, buyurun bakalım.
Tamam lan, hadi beni takip et bakalım evlat. Dışarıda parkur testine sokacağım seni.
Tamam abi, dışarıda şurada mı? Aa şurada doğru. Arkadaşlar motorla buradan gideceğim. Herhalde kırmızı şeyin dışına çıkmayacağım, doğru mu?
Aferin lan seni enayi, hadi bakalım.
Enayi mi? Abi ayıp oluyor yalnız böyle enayi menayi. Yani gerçekten kalbim kırılıyor ama neyse dur. Ben buradan bu ehliyeti alırım abi. Ben buradan bu ehliyeti alırım arkadaşlar. Tamam şöyle. Hop şöyle yapalım. Birazcık şöyle daralacağız. Tamam arkadaşlar şu an iyi gidiyoruz ama biraz sıkıntılı duruyor. Abi aman diyeyim aman diyeyim ayaklarımız yani değmesin de arkaya şuralara. Tamam şöyle hop Allah düştük mü? Yok düşmedi, iyi. Düşmedi ama şurada aradan birazcık daha şey yaparsam zorlarsam düşer. Tamam şöyle şöyle hop tamamdır şöyle.
Ulan inşallah geçemezsin de bir yüz lira daha verirsin he.
İlla gel benim kafamı gözümü kır diyorsun sen de. Allah düştük. Allah seni kahretsin.
Ya dua ettim oğlum. <laughs> Ver bakayım yüz lira evlat.
Ay arkadaşlar benden daha yüz lira daha istiyor ya. Delirtecek beni bu adam ya. Delirtecek. Neyse şuna şöyle bari vereyim arkaya. Al sana yüz beş lira hadi. Başta geçiyoruz arkadaşlar. Bu nedir ya? Arkadaşlar bu sefer geçeceğim. Göreceksiniz bu sefer geçeceğim. Tamam şuradan şöyle. Şöyle hop geri gel biraz ileri git. Tamam. Tamam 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 hop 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 hop. Amanın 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 amanın. Tamam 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 tamam. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Hop tamamdır. Arkadaşlar şuradan şöyle geçtik miydi? Çok iyi. Şu anda iyi gidiyoruz deadpies ailesi. Şu anda iyi gidiyoruz. Şuradan şöyle. Tamam. Evet. Buradan ilkinden mi ikinciden mi?
Yani bir yuvarlak çizmen lazım şurada, anlamadım oğlum. Keriz.
Lan bak bana keriz meriz deyip durma. Benim sinirlerimi bozma. Tamam şuradan şöyle geçeceğiz. Anlaşıldı arkadaşlar. Tamam biraz geri gelelim. Abi çok korkuyorum düşeceğim diye şuradan ya. Allah. Vallahi arkadaşlar iyi yaptık ha. Şaka maka iyi yaptık. Aa burada da sekiz çizeceğiz galiba anlaşılan. Şöyle tamamdır, şöyle yapıyoruz. Buradan şöyle geçip tamam. Şöyle hop tamamdır. Hadi hop tamam. Şuradan da şöyle şöyle Ve ve bitirdim. Vallahi bitirdim.
Aferin lan sana. Al bakalım şu ehliyetini hadi.
Abi teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah, ehliyetim ne oldu ki var ya arkadaşlar. Oo, kendime artık bu on yedi bin T L'ye bir hamburgerci dükkanı açmaya gideceğim. Evet arkadaşlar, yeni dükkanımı kurdum. Gördüğünüz gibi artık benim bir pizzacım var ve bir tane de çalışanım var. Çalışanım da gördüğünüz gibi burada. Merhaba çalışan.
Merhaba abi, patronum. Vallahi billahi siparişler felaket yağıyor, ben size söyleyeyim.
Aa, harbiden siparişler yağıyor mu? İyi iyi güzel. Bütün param bitti ama paramın hepsini buraya harcadım. Bence çok da güzel oldu arkadaşlar. Sizlere içeriği tanıtayım. Gördüğünüz gibi böyle on numara bir pizzacı dükkanım var artık. Mükemmel ya. Bayıldım bu dükkana. Üst katı bile var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst katta böyle on numara pizzalar, margaritalar, sucuk severler, bilmem neler, manyak pizzalar yapıyoruz abi. Bakalım ne kadar para birikmiş arkadaşlar şirketin kasasında. Evet, gördüğünüz gibi kasayı açıyorum ve on bir bin lira birikmiş daha ilk günden. Tamam tamam kurye, sen hemen git siparişleri çıkart, tamam mı?
Tamam abi tamam, sen hiç merak etme, motor atlıyorum, siparişleri götürüyorum.
Hadi bakalım götür oğlum götür. Arkadaşlar bu arada motosikletimiz var gördüğünüz gibi. Kuryemiz var. Kuryemiz siparişleri götürüyor. Bazen ben götürüyorum. Sonuçta benim de ehliyetim var biliyorsunuz. Atlıyorum gaza götürüyorum arkadaşlar. Neyse dikkat et ha.
Ben gittim abi, görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz, hadi bay bay. Arkadaşlar vallahi kurye gitti <laughs> gördüğünüz gibi. Bastı gaza gidiyor arkadaşlar. Dükkan çok iyi oldu yalnız ya. Var ya, paraya para demiyoruz. Oo, şu siparişlere bak arkadaşlar. Felaket sipariş yağıyor vallahi. Abicim margarita senin miydi?
Ha, he la benim de koy bakayım da şunun bir de gel tadına bakayım la.
Tamam tamam koydum. Afiyet bal şeker olsun abicim. Bu neymiş bakalım. Aa, sucuk sever arkadaşlar.
Hani o benim arkadaşımın Mahmut'umla koylaşı koşur ya.
Tamam be abi, ne bağırıyorsun Allah Allah. Çatladık sanki ya. Arkayı şunu da götürelim hemen, verelim şunlara. Tamamdır. Bu da sizindi galiba efendim. Buyurun buyurun.
Ana güzelmiş lan bu pizza. Bir de daha sipariş edebilir miyim ben abi?
Hemen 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 gönderiyorum. Hiç merak etmeyin efendim. Bol bol pizza gönderiyorum. Hepimize yetecek kadar pizza var burada. Of be arkadaşlar, bütün müşteriler gitti. Akşam oldu. Aa, kurye de geliyor vallahi arkadaşlar. Yalnız çok felaket para bastık bugün. Paraya para demedik arkadaşlar. Sizlere göstereyim, yirmi yedi bin üç yüz kırk dört lira paramız oldu toplam. Vallahi billahi arkadaşlar, kendime yakında bir şirket açıp milyarder olacağım. Oo, hoş geldin kurye.
Hoş buldum abi. Vallahi bütün siparişleri dağıttım, bu kadar para geldi.
Ne kadar geldi, ne kadar geldi? Bakayım. Allah arkadaşlar. Of, paraya bak, desteğiyle dört bin yüz on bin lira da burada var. otuz bir bin dört yüz elli beş lira oldu arkadaşlar. Çok güzel. Sabah olsun, bir tane güzel bir araba çekelim altımıza ve yeni bir şirket kuralım.
Abi buradaki işler ne olacak?
Burada benim dükkanım oğlum. Burada da sen çalışacaksın artık. Bütün müşterilere sen bakacaksın, tamam mı?
Tamam abi tamam, sen merak etme, paraya para demeyeceğiz.
Aferin lan sana. Evet arkadaşlar, toplam bir haftayı arkamızda bıraktık bu pizzacıda ve bir haftada kazandığımız parayı göstereceğim şimdi sizlere. Kafayı yiyeceksiniz arkadaşlar. Yani kuryemiz de zaten daha sipariş dağıtmaya çıktı.
yüz elli altı bin dört yüz elli beş T L para kazanmışız toplamda. Şimdi gideceğiz, bir tane araba alacağız ve yeni bir tane şirket kuracağız. Bakalım neler olacak. Evet, şimdi dükkana geldim, gördüğünüz gibi araba dükkanı arkadaşlar. Felaket arabalar var. Aman yarabbi şunlara bak ya. Hangisini alsam diye şaşırdım doğrusu. Kolay gelsin efendim. İyi günler diyorum. Of, bu X altı da güzelmiş ha.
Vay beyefendi, hoş geldiniz bakalım. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Abicim ben araba alacaktım da şöyle güzel bir araba olsun istiyorum ya. Bu Bentley de güzelmiş valla. Hmm, bu Aston Martin de çok güzelmiş arkadaş ya. Hangisini alsam bilemedim. Bugatti de güzelmiş de Bugatti'ye paramız yetmeyebilir daha. Bu Aston Martin ne kadar acaba?
Em, abicim o Aston Martin toplamda yetmiş bin T L.
yetmiş bin T L. Vay, güzel para. Güzel para. Ama iyiymiş yani. Kapısı falan da böyle açılıyor he. Beğendim ya doğrusu. Ama bilemedim. Bir tane sürebilir miyim abi?
Tabii ki abicim, sürebilirsin. Sonuçta ciddi alıcısın.
Aynen öyle. Biz ciddi alıcıyız yani. Evet arkadaşlar, oha, araba uçuyor. Araba uçuyor. Resmen araba yan lan lan lan, kaput maput açıldı. Ne oluyor oğlum? Oo, oo, oo. Arkadaşlar araba güzelmiş. Ben bu arabayı beğendim. Abi ben bu arabayı aldım gitti. yetmiş bin dolarını hemen veriyorum sana. Bir saniye rica edeceğim. Şöyle yetmiş üç oldu ya. Bu kadar olmasın. Dur arkadaşlar. Vallahi bizim bütün... Aa, yetmiş bir bin dolar. Hadi bu da senin şeyin olsun artık. Tip ne olsun.
Ha, o da bahşiş diyorsun abi. He? Allah senden razı olsun. İyi günler de kullan.
Sağ ol kardeşim, güle güle. Arkadaşlar vallahi yeni şeyimiz hayırlı olsun, Aston Martin'imiz. Bence bayağı güzel. Oo, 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 yan makinesi, yan makinesi. Arkadaşlar beğendim, beğendim, beğendim. Beğendim. Allah, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Tamam. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şehirde güzel bir tane ev varmış arkadaşlar. Gidip onu satın alabilirim ama bir tane şirket açacağım ondan önce. Of, yeni şirketim harika oldu arkadaşlar. Artık ben de bir milyonerim. Bu şirket ve bu korumalar ve bu arabanın hepsi benim. Bu şirketin hepsi bana ait. Of, korumalar bana bakın, bu şirketi iyi koruyun, anladınız mı?
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin efendim benim.
Aferin, aferin lan size, aferin. Böyle olun.
Tamam abi, sen merak etme, bu şirket bize emanet.
Aynen öyle. Size emanet. Hadi bakalım şöyle bir içeri girelim arkadaşlar. Of arkadaşlar vallahi bu şirketi almakla çok iyi yaptım. Şimdi üst katı göreceksiniz. Bir sürü çalışanım var ve bir sürü arkadaşlar para kazanıyorum. İnanılmaz para kazanıyorum. Bakın bu da şirketin ilk katı, asansör yaptıracağız arkadaşlar ama yaptıramadık da. Gördüğünüz gibi şirketimizin ilk katı. Burası da bize ait. Merhabalar, kolay gelsin.
Efendim eyvallah, size de kolay gelsin.
Sağ olun patronum.
Eyvallah eyvallah eyvallah, görüşürüz. Arkadaşlar kocaman şirket vallahi, ne kadar para kazandığımıza bakmak ister misiniz arkadaşlar? Göstereyim size yani. Burada da gördüğünüz gibi bir çalışanım var. Şurası da benim yerim arkadaşlar. Kendime ayrı bir yer yaptırmadım. Böyle mütevazi güzel bir yer yaptırdım. Gördüğünüz gibi laptopum falan, işimin başındayım abi ya. Milyoner olmak böyle bir şey. Bakın paraya bakın. beş yüz bin T L burada, beş yüz bin burada, beş yüz bin de burada. Toplamda bir buçuk milyon lira para kazanmışız.
Yani daha bu kısa bir sürede arkadaşlar daha fazla kazanmakla, yani hedefimiz daha fazla kazanmak. Anlayacağınız kendime yeni yeni arabalar satın alacağım. Bir tane de ev satın aldım arkadaşlar. Hemen şimdi onu da götüreyim size. Hadi bakalım şuradan şöyle çıkalım. Hadi bakalım arabayı biri sürsün, ben sürmeyeceğim. Yani dinlenmek istiyorum.
Tamamdır patron, buyurun ben sürerim. Buyurun, nereye gidecektiniz efendim? İlk bir kapınızı açayım isterseniz, buyurun.
Tamamdır. Aç bakalım şu kapıyı, aç. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle binelim bakalım araca. Neyse. Hadi bakalım atla gidiyoruz.
Efendim yeni evinize mi gitmek isterdiniz?
Aynen öyle, yeni evime düz, buradan düz git. Arkadaşlar anlayacağınız artık bir tane böyle şoförüm bile var yani. Çok da güzel oldu. Şuradan sağa dönelim bakalım. Heh, aferin sana. Buradan dümdüz yapıştır.
Tamamdır efendim, siz hiç merak etmeyin. Biz sizin için çalışıyoruz zaten abi.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Şuradan sağa dönelim bakalım.
Tamamdır patron, dönüyorum. Buradan sağa doğru yanaşıyorum. Allah patron, bu araba biraz iyiymiş ya.
Evet tabii iyidir canım. Kaç para verdim ben ona. Hmm, şu sağdaki ev. Tamamdır, şuradan da sağ yap.
Tamam patron, şuradan da sağ yapalım. Eh, şuraya durayım mı patron?
Neyse tamam, sen buraya bir yere park et ya. Allah Allah, seninle mi uğraşacağım canım. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar evimize geldik gördüğünüz gibi. Korumamla geziyorum artık. Evim burası. Vallahi ben çok beğendim. Sizce nasıl, yorumlara yazın. Bence bayağı güzel bir ev arkadaşlar. Harbiden on numara bir ev yani. Gördüğünüz gibi kapıları bu şekilde. Tabii ki burada da korumalarımız var arkadaşlar. Ev vallahi güzel. Ben beğendim ya bu evi. Gördüğünüz gibi burayı fakirin odası falan yapabiliriz yani. Neyse, anlayacağınız bayağı güzel bir evimiz oldu arkadaşlar. Artık o zaman da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Milyarder de olduk, milyoner de olduk. Sizler de sağda solda çıkan iki tane süper video tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın ve ortadan kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane süper video var arkadaşlar. Tıklayın. Güle güle.